2 senede içeride mağlup olmayan bir Trabzon. Yenemiyorsak yenilmemek bizim için önemliydi maç öncesi. İyi bir gidişatımız vardı. Onu devam ettirmek istiyorduk. İlk yarı rakibimize çok fazla pozisyon vermedik. Çıkarken yakaladığımız pozisyonlar vardı. Orada biraz sıkıntılar çektik, sonuçlandıramadık. Tabii ki kaybettiğimiz üzgünüz. Ama ilk 70 dakika içerisinde yaptığımız oyun, oynadığımız oyun bizim için olumluydu. Fakat iki tane duran toptan yediğimiz gol bizi bayağı sıkıntıya soktu. Bizim çok çalışmamıza rağmen Trabzon'un en güçlü olduğu yönlerden bir tanesi bu. Oradan biri kendi kalemize, bir de rakibin attığı golle duran toplarda sıkıntıya girdik. Ondan sonra zaten oyuncu değişikliklerinden sonra kadro kalitesi Trabzon tabii çok daha iyi. Oyun bizim adımıza biraz git gele döndü, kopmuştu. 3-0 yenildik. Üzgünüz dediğim gibi. Ama bizim için gidişatımızı devam ettirmek adına önümüzde bir Ümraniye maçı var. Onu kazandığımız zaman istediğimiz puan hedeflere ulaşmış olacağız. Trabzonspor'a bundan sonra ki maçlarında başarılar diliyorum. Buraya kadar gelip bizi destekleyen taraftarımıza galibiyet hediye edemedik. Üzgünüz. Onlara da destekler için teşekkür ediyorum.